Bak bak nasıl bakıyorlar şerefsiz. Şunu kapatalım bunu. Anne nerede? Ha? Anne nerede? Balık mı tuttun? Ben de tam yaş mama verecektim ha.
Versen yine ona ver.
İşte anneye vereyim ya. Anne yesin. Diğerleri yemesin. Onlar balık yesin. Gel. Şerefsiz gel.
Yemiyorum ya. Bak.
Yer onu ya. O karnı toktur onun şimdi.
O sana gidiyor. Dur dur. Manyak. Hı, nasıl?
Reisim. Gel. Gel anne. Anne gel. Dur lan şuna dök.
Bunu her gün bizim apartmandan buluyorum. Gökhan abi.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Ne yaptın?
Aa gelmiş ama bak. Oha büyükler.
Ne yapıyorsun? Ama ben kalsam akşama abi bu kadar da tutarsın.
Acıkmış lan.
Ne kadar büyük abi?
İstavrit.
İstavrit mi ha?
Ya.
Aa bunlar var ya.
Büyük var ya.
Bunlar büyük bayağı 3 kişi doyurur bunları. Şeyleri mi attın abi?
Ya bak bir iki tane verdim ya.
Maşallah.
Yani anne var ya, anne var.
Abi zaten doğuracak yer arıyor. Her gün apartmandan çıkarıyorum abi oralar.
Vallahi billahi.
Gel.
Yakında doğururuz bu apartmanı.
Gel sen de.
Oralara patlamasa bari.
Bilmiyorum abi. Abi görüşürüz abi.
Oğlum acıkmış lan hayvan Meli.
Oo, baksana kaç tane cam besliyor.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Meli, reisim.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi ne olsun.
Hadi gel yemek yiyelim ya.
Ne yemeği lan? Nereye gidiyorsun?
Dönercide yemek yiyelim, ondan sonra babanın yanına gidelim, babanın işini çözelim ya.
Ne? Onu ben hallettim oğlum.
Hallettin mi?
Ha, gittim aldım geldim oğlum.
Ben ondan çıktım lan.
Tamam gideriz ya. Şunu nereye atayım? Çöp nerede oğlum burada? Çöp vardı.
Atarız lan onu, çok atarız.
Al motoru.
Al motoru.
Motorla mı gidelim, yürüyerek mi gidelim? Patsonun oraya gidelim.
Ne var ki orada?
Nasıl ne var?
Yiyelim mi? Ha orada yiyelim.
Patso var oğlum.
Gel pasta yiyelim. Gel çok fazla. Oo öldük ya.
Gel.
Şu yavrularına bir bakayım. Şunlara bir bakayım mı ne yapıyorlar diye. Ulan telefon sıkıştı. He? Ne yapıyorlar? He? Seni var ya seni. Seni. Koparırım kulağını ha. Kulağını koparırım ha. Nasılsın Ufuk abi?
Kedilere mi bakıyorum Mustafa?
Ha, anne kediye bakıyoruz ya. Yakında doğurur. Ah. Geç şeyden sen de. Sen çok şerefsiz bir şeysin ama. Aa, kandil açmışlar lan.
Çirkin ya şapka kuş bu.
Hı.
Kuşları çok seviyorum.